İslam dininin temel amaçlarından biri de sağlam bir toplum yapısı meydana getirmektir. Bu hususta birçok emirler ve yasaklar getirilmiştir. Toplum yapısını oluşturan en temel unsuru ise ailedir. Aile yuvasının mutlu ve huzurlu olması toplumun da huzurlu olmasına sebep vermektedir. Bu sebeple huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsak, toplumsal mutluluğumuzu devam ettirmek istiyorsak aile hayatımıza önem vermek mecburiyetindeyiz. Ailenin en temel iki üyesi kadın ve erkektir. Erkek ve kadın yalnızlığın giderilmesi, beraberliğin sağlanması, dünya hayatının mutlu bir şekilde geçirilmesi ve daha birçok hikmetler gereği birbirini tamamlayan iki ana unsur olarak yaratılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de bu husus bizlere şöyle aktarılmaktadır. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. İslam dini de insanları evliliğe teşvik etmiştir. Sevgili Peygamberimiz hadislerinde bizleri evliliğe teşvik etmiştir. Sizden kimin evlenmeye gücü yeterse evlensin. Çünkü evlenmek gözü haramdan en çok men eder, iffet ve namusu muhafaza eder. Diğer bir hadiste ise Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Evlenmek benim sünnetim, girdiğim yolumdur. Kim benim bu yolum ile amel etmez, bundan yüz çevirir ise benden değildir. Ve evleniniz. Çünkü ben kıyamet günü diğer ümmetlere karşı çokluğunuzla iftihar edeceğim. Kimin evlenme harçlığı var ise evlensin. Kim bu masrafı bulamazsa nafile oruç tutmalıdır. Çünkü şüphesiz oruç sahibi için şehvet kırıcıdır. Elbette ki her insan çocuğunun mutlu bir yuva kurmasını arzu eder. Ama mutluluğu sağlamak adı altında tarafları sıkıntıya sokan ve makul olmayan istekler önceleri hoş gözükse de evlilik sonrası çektirilen şeylerin hesabı sıkıntı olarak yansıtılmaktadır. Oysa ki hayatımızın her safhasında örnek aldığımız sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem kendisinin hem de kızlarının düğünleri hep mütevazı olmuştur. Hazreti Ali Efendimiz sevgili Peygamberimizden kızı Fatıma'yı eş olarak istemiş, o da mehir ne vereceksin diye sormuş. Hiçbir şeyinin olmadığını öğrenince de zırhı mukabilinde onları evlendirmişti. Her hususta olduğu gibi aile hayatını mutlu bir şekilde devam ettirmenin bir başka şartı ise aile bireylerinin birbirlerinin hak ve hukukuna riayet etmeleridir.
Vaazımızın bu kısmında mutluluğun anahtarı olan aile içindeki riayet edilmesi gereken haklara değineceğiz. Bir aile birlikteliği oluşturan erkek ve kadının riayet etmesi gereken ortak haklar vardır. Bunlardan ilki namustur. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle ifade edilmektedir. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Bu davranış onlar için daha nezihtir. Şüphe yok ki Allah onların yaptıklarından hakkıyla haberdardır. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Yüz ve el gibi görünen kısımlar müstesna, zinet yerlerini göstermesinler. Bir başka ortak hak ise çocukların maddi ve manevi ihtiyaçlarının giderilmesidir. Çocukların terbiye edilmesinde ana baba üzerlerine düşen vazifeleri yerine getirmelidir. Sevgili Peygamberimiz bir hadislerinde hiçbir anne baba çocuğuna edep ve terbiyeden daha iyi ikramda bulunmamıştır buyurarak sorumluluğun ana babaya ait olduğunu ve ahlaki terbiye verilmesi noktasında eşlerin önemine dikkat çekilmektedir. Bir başka ortak hak ise ana baba hakkıdır. Bu manada evlenen erkek ve kadın kendi ana babalarına karşı sorumludurlar. Yani hiçbir eş diğerinin ana baba hakkına riayet etmesine engel olmamalıdır. Bir başka ortak hak ise eşler birbirine kaba davranmamalı, birbirini incitecek söz ve yanlışlıklardan kaçınmalıdırlar. Aile hayatında yapmış olduğumuz hayırlı şeylerin faydasını, hataların ve inatlaşmaların zararını görmekteyiz. Bu sebeple mutlu bir dünya hayatı ve huzurlu bir ahiret hayatı istiyorsak, aile hayatımızda her daim Yüce Rabbimizin emrettiği, sevgili Peygamberimizin hayatına aktardığı en güzel davranışın modellerini bizler de hayatımıza aktarmalıyız. Allah'a emanet olun.